Şimdi mi çekeceksin?
Abi.
Muhammed bak o yuvarlağa tıkla bir. Yuvarlağa tıkla.
Ee, doğru. Ali bende. Ali, Ali bak bende hangi oyuncu var? Ali, Ali bak bende Ronaldo.
Evet arkadaşlar, bizim merhaba, ben Muhammed.
O.
Bugün sizlerle birlikte Roblox çekeceğiz.
Ali bak Muslera. Hakan Çalhanoğlu.
Daha doğrusu çekmeyeceğiz.
Arda Güler. Icardi, Ronaldo.
Evet arkadaşlar bugün
Tamam ben kapatıyorum. Ben kapatıyorum. Video çek. Şimdi mi çekeceğim?
Hı hı.
Tam zaman kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta başka bir tane tur oynayacağız ama bu farklı olacak. Benim oynayacağım tur biraz farklı olacak. O yüzden arkadaşlar, arkadaşımla konuşuyorum. Arkadaşıma bir şey diyeceğim. Biraz bekleyin. Alpay, arkamdan gir. Arkamdan gir. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşımla V S atacağız. V S'ye eğer o kazanırsa ben ona istediğini yaptıracağım. Bana istediğini yaptıracak. Eğer ben kazanırsam ben onun istediğini yaptıracağım. Bakalım. Şimdi sunucuyu açayım arkadaşlar. beş dakika falan bekleyin yani. Kodu görürseniz artık. Bilmiyorum. Benim şeyim böyle. <laughs> Oldu. Tamam konuş. Evet arkadaşlar.
Mustafa oynayacağım.
Selam.
Video çekiyorum, gidin. Video çekiyorum, çekiyorum. Evet arkadaşlar. E, kuzenin, kuzenlerim, kuzenim ve kardeşim geldi yanıma. O yüzden onlar biraz konuşabilirim her an. Bilim, bilmiyorum.
Abi. Sı sı sı.
<laughs> Şurada, şurada.
Yani arada sırada konuşmadığımız anlar olabilir.
Abi şurada bitti ya. Arkadaşlar bazı yerleri kesmek zorunda kalıyorum. Alpay.
Efendim.
Sen bak sen silah.
Bıçak aldım.
Ben sen silah alacağım. Neyse ben de bıçak alayım. Aldım ben de. Evet arkadaşlar, arkadaşımla V S atıyoruz. Her an abilerim de gelebilir, bilmiyorum. Ee, arada bir konuşamazsam ya kardeşimle kuzenim. Allah geldi. Alpay senin altın ne böyle, sen niye panda şeyini taktın?
Çünkü panda Bunu bilmeyen yok.
Arkadaşlar duydunuz. Sizin en sevdiğiniz sizin en sevdiğiniz hayvan ne?
Aa!
Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşım ya okur yorumları ya da abilerim okur ya da ben okurum, bilmiyorum.
Ya yanlış bıçağımı aldım ya. Bu ne?
Küçücük bıçak almışımdır hep fazla Alpaycığım.
Dünyanın en küçük bıçağı. Oğlum gel buraya. Elindeki bıçağı var minnacık. Aa, ikimiz de aynı anda öldük.
<laughs> Ya arkadaşlar böyle yaşanan varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ben kardeşimle sık sık yaşıyorum.
Uy, çok uzun bir tane bıçak aldım. Şimdi seni daha rahat bıçaklayabileceğim.
Fıçıklayabilecek misin beni daha rahat?
Evet, bıçaklayayım.
Arkadaşlar ne diyor ya bu? Ne diyor bu? Neredesin?
Neredesin? Aa, silah almış. Silah almış. Çak çak çak. Şimdi ben klavye değiştirmem lazım.
Arkadaşlar az önce ayağından yedi ya.
Hoplayı ver çekirge.
İnanamıyorum.
Hoplayı ver çekirge. Gulu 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 çekirge.
Ne?
Gulu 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 çekirge. Hoplayı ver.
Alpay kapatmak zorundayım. Annem telefonu istiyormuş.
Tamam, kapat.
Ya bu ne ya arkadaşlar, yemiyor bu. Yemiyor. Ya yesene. Anne sıkıştım. Ya nasıl ya? Arkadaşlar eğer arkadaşım sapık sapık şey yapıyorsa zaten sansürleyeceğim. Korkmayın. Duyuyorsa artık. Ne yapıyor? Uy. Ne bu ne ya? Yani arkadaşlar benim bir sürü avatarım var. Ben böyle yaptım. Karakterim bakın olabilir ama bir sürü karakter yaptım. Çok da uzun olmayacak arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl olacağını. Eğer beğenirseniz güzel olur. Edit falan yaparım. Allah Allah. Kaç. Ya nasıl ya nasıl nasıl? Lan müdür yarram.
Lan orospu çocuğa. Piç. Piç ya. Arkadaşlar bazı yerleri sansürleyeceğim. Çok küfür ettim biliyorum. Ya bıçak fırlatma yok mu ya? Abi bunun elindeki bıçak ne böyle? <laughs> Salak ya. <laughs> Selamünaleyküm. Ne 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 ne. <laughs> Arkadaşlar ya. Buradaymış. Abicim sen pikselle mi oynuyorsun? Piksel. Ya. O nasıl ölüş? Arkadaşlar ne yapacağımı çok iyi dinleyin. <laughs> Eğer arkadaşlar ailemize destek olmak istiyorsanız kanalın adını linke bırakacağım yorumlara. Yani siz de görürsünüz zaten kanalı. Nasıl atacağımı bilmiyorum ama atarım bir şekilde ya. Hmm. Aa! Bum gel, bum gel, bum gel. Allah aşkına. Ne olsun? Hmm. Let's do this, let's, let's, let's do this, do this. Nerede lan mikrofon? Hı. Alpay videoyu bitireceğim. Be Alpay videoyu bitir. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar hepinize bay bay. Bugün videomuz böyle olacaktı. Ee, bilmiyorum. Ee, video bitecek. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok iyi, çok seviyorum. Ailemize selamları yolluyorum. Ve bay bay.